Gölhisar ve çevre halkına müjde. Açılıyoruz. Teknik yapı ve seramik showroomumuzun açılışında siz değerli halkımızı aramızda görmekten onur duyacağız. 9 Haziran 2023 Cuma günü saat 15'teki açılışımıza davetlisiniz. Adresimiz Çeşme Mahallesi, Burdur Caddesi, A101 yanı, Gölhisar, Burdur. Kua Granit, Turkuaz Seramik, ECA Serel Seramik ürünleri, Anka Seramik, Vavin Pilsa, Plastem PVC ürünleri, Çamsan laminat çeşitleri, MDK kapı ürünleri ile hizmetinizdeyiz. Mağazamızda ayrıca hazır banyo ve lavabo ürünleri, mutfak ve banyo batarya çeşitleri, avizeler, ankastre ve beyaz eşya çeşitleri ile siz değerli halkımızın hizmetindeyiz. Teknik Yapı ve Seramik Mustafa Karataş 0545 208 90 31, İsmail Karataş 0248 411 20 05.